Evet. Bugün internetten bu süpürgeyi aldık. Normalde Phantom kullanıyordum ama bunun fiyatı daha uygun gibi geldi. Yeni çıkınca da bir deneyelim dedik. Açsana abla.
Süpürge değil de gırgır diyebiliriz bence.
Gırgır diye geçiyormuş zaten galiba. İşte böyle. Ay rengi çok güzel gerçekten.
Rengi bayağı güzel.
İnşallah güzel çekiyordur. Evet anneciğim.
Aa, gövdesi bayağı güzel.
Vallahi gövdesi de çok güzel. Gösterelim mi? Bir şöyle görünmüyor kamerada.
Motoru.
Evet böyle. Çekip gücünü de gösteririz. Bu ne? Bu da başka bir başlık. Ha, koltuk kenarlarını falan temizleyeceğimiz o küçük başlık.
Dur şöyle olmadı. Yes.
Evet. Gösterelim.
Ne oldu Bilge? Dur diğer türlü alacağım.
Evet. Bu şekilde yani görüntüsü de. Bence görüntüsü çok güzel. İnşallah çekimi de çok güzeldir. Deneyeceğiz, test edeceğiz şimdi. Hadi bakalım.
Kablosu bayağı uzun.
Evet, kablosu da bayağı uzunmuş. Şöyle bar döneyim de tersten. Ay düşeceğim şimdi. Size göstereyim derken. Taktın mı?
Bir saniye. Buradan Aras Kargo lütfen artık bütün mahallelere gelsin.
Evet ya vallahi Aras Kargo ile aldık yine her zamanki gibi. Gittik kendimiz aldık geldik. Oh, telefonu düşürüyordum gidiyordum ama neyse yakaladık. Macho Viha başlıyoruz hadi bakalım. Aa, dur şurada hatta Doğan'ın pislikleri var bakalım. Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi çok güzel. Bakın. Evet beğendim. Evet evet. Gayet güzel. Evet Arzumu da test ettik, onayladık. Bence gayet güzel, beğendim ben.
Ben ben.
Sen çek. <laughs>
Wow. Çok iyi.
Gerçekten bayağı bayağı güzelmiş. Ben de beğendim. Almak isteyen olursa e, şey e, neydi? Reklam değildir. Kendi paramızla <laughs> aldık. Bay bay.